Hepimiz yiyeceklerimizi sağlamak için çiftçilere güveniyoruz ve bu tarımsal sürecin bir kısmı zararlıları yönetmeyi içeriyor. İyi entegre zararlı yönetimi uygulamaları doğrultusunda çiftçiler genellikle bitki koruma ürünlerini son çare olarak kullanırlar. Syngenta, çiftçilere katkı sağlamak, insanları doğal yaşamı ve çevreyi güvende tutmak için destek arayışı içindedir. Dünyadaki tüm çiftçileri bitki koruma ürünleri ve işlenmiş tohumları kullanırken 5 altın kuralımıza sıkı sıkıya uymaya teşvik ediyoruz. 1. Bitki koruma ürünlerini ve işlenmiş tohumları kullanırken her zaman dikkatli olun. Yetkili bir bitki koruma ürünleri bayisinden tavsiye aldığınızdan ve yalnızca orijinal ambalajında kapalı ürünler ve orijinal kişisel koruyucu ekipman satın aldığınızdan emin olun. Tüm bitki koruma ürünlerini iyi havalandırılan, güvenli bir şekilde kilitli bir yerde, çocuklardan ve hayvanlardan uzakta saklayın. 2. Ürün etiketini okuyun ve anlayın. Ardından talimatları doğru bir şekilde izleyin. Etiket anlaşılmadıysa danışmanınıza sorun. 3. Paket piktogramlarında belirtildiği gibi her zaman uygun kişisel koruyucu ekipman giyin. Bu kişisel koruyucu ekipman güvende olmanıza yardımcı olacaktır. Çok yoruluyor veya ısınıyor olsanız da kişisel koruyucu ekipmanınızı çıkarmayın ve devam edin. Bunun yerine kısa bir ara verin ve bir süre sonra kişisel koruyucu ekipmanınız ile tekrar devam edin. 4. Uygulama ekipmanınıza özen gösterin ve bakımını yapın. Tarla uygulamasından önce sırt pülverizatörü ve memelerini tıkanma veya hasarlı parçalar için kontrol edin. Bir sorun bulursanız önce düzeltin ve daha sonra uygulama yapın. 5. Bitki koruma ürünlerini ve işlenmiş tohumları kullanmadan önce işlem sırasında ve sonrasında her zaman iyi kişisel hijyen uygulayın. Tüm uygulama ekipmanını kullanımdan sonra iyice temizleyin ve kişisel koruyucu ekipmanlarınızı ev giysilerinizden ayrı olarak deterjan ve suyla yıkayın. Tarla ilaçlamasından sonra mümkün olan en kısa sürede banyo yaptığınızdan veya duş aldığınızdan emin olun. Bunları ilk seferinde ve her seferinde doğru uygulayın, güvende kalacaksınız. Kazara bulaşma durumunda derhal tıbbi yardım isteyin. Boş kapalı paketi veya ürün etiketini tıbbi tesise yanınızda götürün. Daha fazla bilgi için www.pesticidewise.com adresini ziyaret edin.